Son yıllarda estetik alanında yaşanan gelişmeler vücut şekillendirme yöntemlerinin çeşitlenmesine ve daha az invaziv çözümlere yönelmesine neden oldu. Peki vücut şekillendirmede ameliyatsız yöntemler hakkında bilinmesi gerekenler nelerdir?
Bunlardan ilk bahsedildiğinde insanın ilk aklına gelen şey şüphesiz ki selülitler. Özellikle bacak arka yüz bölgesinde bulunan selülit görüntüsü hemen hemen tüm hanımların korkulu rüyası. Bunlardan kurtulmak için daha önceden ve hala da klasik mezoterapilerden faydalanabiliyoruz. Bunlarla beraber aynı mezoterapilerin bir gömlek üstü bir yeni teknolojisi olarak enzimatik uygulamalardan bahsedebiliriz. Burada bulunan kolajenaz gibi, lipaz gibi enzimlerin daha aktif ve daha etkin kullanımı sayesinde selülit görünümünün yine güzel bir şekilde giderilmesi mümkün olabiliyor. Bunların da dışında poliellaktat gibi biyostimülatörler sayesinde dokunun kendini onarması biraz daha uzun süreli ve daha etkin olarak yapılması durumu da söz konusu olabiliyor. Bölgesel olarak bulunan çöküntüleri, portakal kabuğu görünümüne bu enjeksiyonlar yapıldığında da yaklaşık kişileri iki iki buçuk yıl boyunca memnun edecek pürüzsüz bir görüntü elde etmek mümkün. Özellikle gebelik sonrasında ya da kilo vermeyi takip eden göbek çevresindeki buruşma, kırışma gibi görüntüler ya da kol içi, bacak iç yanı gibi bölgelerdeki bir takım kırışıklıkların giderilmesi için de yine Naico teknolojisiyle üretilmiş hyaluronik asitlerin uygulanması oldukça yüz güldürücü sonuçlar verebiliyor.
Ameliyatsız vücut şekillendirme yöntemleri sonrasında hastaların yaşam biçimlerinde değişiklikler yaparak iyileşmelerini desteklemeleri gerekiyor.
Bu uygulamalardan sonra kişilerden düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme, kaliteli uyku, bol su tüketme gibi sağlıklı yaşam önerilerine dikkat etmelerini rica ediyoruz tabii ki. Çünkü bedenlerinde bir değişiklik yaratacak bir tedavi metodu uyguluyoruz ve bunu korumak aslında onların ellerinde. Eğer ki dikkat etmezlerse maalesef süreç geriye çalışmaya devam ediyor. Hatta bu yöntemlerle ameliyatlar, yaralanmalar, yanıklar gibi durumlar sonrasında kalan yara izleri, skarların da tam olarak yok edilmese de küçültülmesi, yumuşatılması ve istenmeyen görüntülerin azaltılması durumu söz konusu olabilmekte.